Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün size TikTok'ta ekran paylaşımı nasıl yapılır onun biraz anlatacağım. Ben de on Ocak Pazartesi saat gece üç yirmi üçte bunu keşfettim. Evet beyler, ilk önce canlı yayına tıkladığınız zaman şablonlar, canlı yayın, canlı yayını seçtiğinizde şu an cihaz kamerasında bende, bende daha önce e, mobil oyun yoktu. Bunu bugün başvuru yaptım ve başvuru yaptığımda anında onaylandı. Canlı yayına başla dediğiniz anda direkt başlıyor. Video kalitesini buradan seçebilirsiniz. Ama şu anda e, ekran kaydı yaptığımdan dolayı onu yapamıyorum. Bağlantılar yok. Az önce bir deneme yaptık. P U B G Mobile oyunu seçmişim. Ekstradan P U B G Mobile New State daha gelmemiş. Yazalım. O da gelmiş mi? Genellikle P U B G ve P U B G New State'i falan seçiyorum. İsmini değiştirelim. Değişik oda maçları. Bundan böyle ee, çok güzel odalar falan olacak. Yani arkadaşlar siz de e, şu an benim çektiğim iPad beş mini, iPad beş mini de bu geldi. <coughs> Sizden istediği en az iki K takipçi. Ben de şu an takipçi sayısı üç K olması lazım. Aynen üç nokta üç K olarak gösteriyordu. Evet, bu sayede beni direkt kabul ettiler canlı yayına. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşürüz. En az iki K üzeri olun. iki K üzeri olduğunuz anda ekran paylaşımı canlı yayında yapabilirsiniz. Canlı yayınınız devam etsin mi? İptal. Hayır, canlı yayın devam etmesin.